Bal üreticilerinin sezon hazırlıkları başladı. Arıcılar kovanlarını yenileme, katlama işlemini yapıyor. Ardahan da o hazırlıkları yapan illerden biri. Kış sezonunu Artvin'in Ardanuç ve Şavşat ilçelerinde geçiren arıcılar yoğun bir çalışma yürütüyor. Arı kovanlarını Ardahan'a taşımak için son hazırlıklarını sürdürüyorlar. Sezona güçlü bir koloniyle başlamak ve bal üretimini sağlamak için çalışıyorlar. Sezona burada hazırlanan arıcılar yoğun bir çalışma yürütüyor. Arılar koloni içinde belirli bir sayıya ulaştıktan sonra ise Mayıs ayının sonlarına doğru Ardahan'a geri dönüyorlar. Ardahan'da oluşan ballar da Ağustos ayının ortasında hasat ediliyor. Ardahanlı arıcı Yener Çoban da kışlamayı Artvin'in Ardanuç ilçesinde gerçekleştirdiklerini belirtti.
Evet, arılarımız maşallah iyi. Sezonumuza inşallah iyi geçer. Bakım için Ardanuç'ta şu anda Şubat'ın 25'inden beri bakım yapmaktayız. Mayıs'ın 20'sinde 25'ine doğru da inşallah Ardahan'a götüreceğiz.